Evet.
Peki Mabel Matiz dedin. Bizim yayında bir antidepresan okudun.
Evet.
Gerçekten sosyal medyada bayağı da konuşuldu. Beğenenler oldu, eleştirenler oldu.
Hı hı.
Sen şarkıyı okudun değil mi? Stüdyoya girdin, okudun.
Okudu.
Evet.
Mabel Matiz'den de izin istiyorsun albümüne koymak için.
Ama bak
Bulamıyor Mabel'i.
Gülşen'cim, sizin aracılığınızla bak enteresan bir şekilde diyorlar ya arkadaş arkadaşı yolda tanırmış, bilmem nerede tanırsın.
Burada kameraya seslenebilirsin.
Kardeşim evlendiğinde tanıyorsun arkadaşını. Bak 20 yıllık halam kayboldu.
Ciddi mi söylüyorsun?
20 yıllık halam Bülent Ersoy hanımefendi kayboldu 20 yıl.
Ha ha, ben de diyorum gerçek halası mı kayboldu?
Bir gün baktım canlı yayında yine size mi bağlanmış?
Hı.
Nusret'e gitmiş, Nusret'te et yememiş, çıkmış et yemedim, et yemedim diye bağırıyor canlı yayında.
Evet.
Et yemedim Allah kahretmesin diyor. Bir aşkla şevkle geldim buraya diyor. Yani ama ve lakin bir tane bir parça et yemez mi insan diyor ya. Et istiyorum et, ben de ona söyledim, aradım. Duygularını paylaştım, acısını paylaştım. Üzüldüm, ağladım ya telefonda. Dedim halacığım, acın acımdır. Sana en yakın zamanda eti yedireceğim.
Acım acım.
Sana hem de but yedireceğim. But. Butlar ah dedi Nihat'ım, ah dedi, ah.
Dertlere bak. <laughs>
Hasret kaldık dedi. Butlar budu yedireceğim, söz dedim sana ya. Ondan sonra emin misin dedi. Öyle dedim, öyle kürdan sadece hani kemik memik de yedirmeyeceğiz. Butlar budu. Bak butlar budu yedireceğim sana. Halamsın sen benim ya. Ağlıya ağlıya söylüyorum bunu ama yani. Ah Nihat'ım dedi. Ne varsa sende var dedi. Kardeşim baş başa geldik ağladık. Ağladım ondan dertleştim, ağladım bunları söylerken.
Et yüzünden ağladınız.
Et yüzünden ben hayatımda et yüzünden amin et yüzünden ağlayan Bülent Ersoy'u gördüm.
Allah başka dert vermesin.
O ağlayınca ben de ağladım. Karşılıklı ağlıyoruz. Yedireceğim diyoruz. Butu yedireceğim. Ah diyor yıllardır hasret kaldık butlara diyor. E ne diyeyim şimdi yani merak etme butun budunu yedireceğim. Butlar budu. Kürdan mürdan da değil dedim yani. Ah dedi, ah Nihat'ım dedi, ah dedi.
Ne dertler var.
Ağladı, ben de ağladım şimdi.
Vah vah vah.
Ya ben senin et acını paylaştım. Halacım ya. Et acını paylaştım. Senin için et için ağladım ya. Eti de yedirdik. Butu da yedirdik sana. En güzelini bir tane kara oğlan var bizim feci yapıyor Sivaslı. Ahmet asker arkadaşım bak bir but yedirdi ona tertemiz.
Mabel'den Buda nasıl geldik?
Ya şimdi Mabel kardeşim bakıyorsunuz şimdi benim sözlerim keskindir. Kılıçtan keskin ama baldan da tatlıdır yani.
Hı. Hı.
Bazen. Ya bakıyorsun Mabel sürekli marjinal tepkili bir tarzı var.
Hı.
Hayata karşı bir tepki var. Ayrımcılığa karşı bir tepki var. Sürekli yani onu farklı farklı, yani çok fazla da girmek istemiyorum o konulara. Haklı olarak anlatıyor. Yani tek tipçi olmadı, hayatın rengiyiz diyor. Gökkuşakları paylaşıyor. Ne güzel olsun, saygı duyuyoruz. İnsandır insana saygımız vardır.
Tabii.
Yani yaradılanı severiz, yaradandan ötürü.
Ya Mabel'cim, şarkılar kimsenin babasının malı değil. Sen bize şarkıyı vermiyorsun. Sen tek tipçilik yapıyorsun, sen dayatmacılık yapıyorsun. Yıllarca toplumsal dayatmacılıktan şikayet eden Mabel Matiz geliyor şimdi dayatmacı ve tabucu davranıyor. Ötekileştiriyor. Bak şarkı bizde daha farklı bir yere geldi. Ben demiyorum ki biz Mabel'den daha iyi okuduk. Makara yapıyoruz ya. Ya makara yapıyor arkadaşlar, bırakın artık gülmeye hasret kaldık ya. İki gülüyoruz bak Sinan Özen'i anlattık bilmem ne. Ne yapalım yani burada TRT radyo sanatçısı gibi oturup da şey mi konuşacağız, ne yapacağız yani? Bırakın makara da yapalım, gülelim edelim yani. Arada söylüyoruz Mabel'den iyi oldu bilmem ne. Gülşen de dedi ki Mabel yatağında mı ters döndü? Ne yapalım yani, ben ne yapayım, Gülşen'i mi boğayım şimdi? Ona göre yatağında ters döndürdük, kimi düz döndürdük, kimi Mabel'i amuda kaldırdık. Yani okuduk, başka bir yere evrildi, başka bir şey oldu şarkı.
Ki başka bir şey olduğu kesin.
Sosyal medyada acayip bir... Ha, yani iyi mi oldu kötü mü oldu Allah bilir, bir şey oldu.
Peki şarkı bir şey oldu.
Yani hiçbir şey olmadıysa da bir şey oldu yani. Ya bir şey oldu arkadaş.
Peki şarkı ne oldu?
Mabel sanki eskisi gibi okumuyor fazla.
Ya hayır.
Senden sonra.
Ha, en son bir yerde gördüm biri... Ya kardeşim şarkıyı duyan da beni atıyor. Yani Instagram'da Mabel'i duyan beni atıyor. Beni mentionlıyor. Mabel'e konser vermiş bir yerde. Nerede vermiş bilmiyorum. Herkes bana atmış. Binlerce şey, story.
Sen Mabel Matiz'e ulaşmaya çalış.
Mabel benim gibi okuyor şarkıyı. Tabii tabii. Adama ulaşamıyoruz ki kardeşim adam. Vallahi yok artık.
DM'den de cevap vermiyor.
Ya hayalet mi ne anlamadım yani. Yo demeden de atmadım. Mabel çok kıymetlisin. Çok değerlisin. Çok aydın da bir arkadaşımızsın. Sesine de bayılıyorum. Kadife gibi de ses rengim var. Farklı. İnsanların kalbine vuran. Ama yani bir Kayahan değilsin, kusura bakma. Kalemin çok güçlü. Ama ben Kayahan şarkısını okudum. Olsaydım, olsaydım. Allah rahmet eylesin. Ben yağmur olsaydım. Sezen'in şarkısını okudum. Ki bir canavar gibi bekliyor kapıda. Hande Yener'in okudu. Yıldız Tilbe okuduk. Seni seve seve çok seve seve seviyorum.
Hazır böyle söylerken.
Ya Hercai'den okudum ya. Çelik'in Hercai'sini okudum ya.
Dinleyelim, Hercai'yi dinleyelim.
Yine gözüm yollarda neredesin?
Nakaratı.
Gündüzüm gecem oldu kederdeyim. Bilemezsin kaç gece gelir diye bekledim. Gelmeyince derdime yenileri ekledim. Gel yarim ol, sevdalım ol, ah fermanım ol, sevdalım ol, dertlerimin dermanı ol, Hercai.
Bunları okumuşuz yani.
Sen Bayhan gibi sanki okudun ha.
Evet, bir
Bayhan gibi.
Bayhan
Bayhan'a yakın bir...
Bir Bayhan çıktı içinden böyle.
benim gibi okuyordur ya.
Ben ya.
Ha, Bayhan benim gibi okudu diyor.
Ha.
Ha, dikkat.
Tabii yani meslek olarak Bayhan'ı da çok severim.
<laughs>
Yorumu da çok iyidir.
Peki Çelik bu yorumunu nasıl bulmuştu?
Bizim arkamızdan gelir. Hı?
Çelik de fazla
Eridi.
Çok güzel oldu ya.
vermez şarkıları.
Çok iyi buldu yani.
<laughs> Eridi.
Ha?
Yani verdi okuduk işte
<laughs> Çelik eridi.
Ha, Çelik.
kasetine yani. Anlamadım ki bu antidepresan, bu Mabel'in ortadan kaybolmasını anlamıyorum.
Şöyle Nihat, şöyle
Mabel'i kaybettik, hükümsüzdür arkadaşlar. Bulanların aciliyet namına ikinci sayfaya haber vermesi rica olunur. Ya da bulursanız bana DM'den atın. Konserde bulmuş. Mabel konserde benim gibi okuyorsun şarkıyı.
Nihat, şunu soralım.
Ama bak Bayhan zannettim diyor. Bir an gözümü kapattım sanki Bayhan okuyor sandım diyor. Bak Gülbin Hanım yazmış.
Çok güzel. Çok güzel olmuş. Çok güzel. Bayan da Kürt sanatçı, çok enteresan bir çocuk.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Nihat belki Mabel sana vermek istemiyor.
Ama işte bu tek tipçiliğe girer. O zaman yarın da birisi Mabel'e bir şeylerden ötürü kendisini eleştirdiği zaman ondan sonra yani eyvah beni niye eleştiriyorsunuz diye tırnaklarını çıkarmayacak.
Ön yargı diyorsun.
Ama
Toplumda da Mabel'e karşı ön yargı da var, ne olacak şimdi?
tamam, o başka bir şey ama belki eserini vermek istemiyorsa bir sanatçı onu zorlaya
Anladın mı? Yani ön yargıları verecek, sanatçı verecek, Mabel verecek. Kimse vermesin. Mabel vermek zorunda. Ahmet Kaya vermiş ya şarkılarını, herkes okuyor, hepimiz okuyoruz yani.
taktı.
Ahmet Kaya'dan daha şey mi var yani? Mabel verecek. Çünkü neden? Yani bu dediğim gibi hani ön yargı belasından hayatı boyunca kurtulamamış ki Mabel hala uğraşıyor.
Bak şey hatırlattı arkadaşımız, şarkıda Mert Demir'in ayrıca.
Sürekli bir mesaj, sürekli bir mesaj yani.
Ama Mabel'in de etkisi vardır Mert Demir üzerinde.
Kimin?
Verme diyorsa vermez yani.
Şarkı Mert'in mi?
Mert Demir.
O zaman biz Mert'e yürüyelim ha. Bizim ne işimiz var Mabel'le yani sabahtan. <laughs> Aylardır Mabel, Mabel.
Canlı yayın.
Mabel'i de hiç sevmem, sesi de çok kötü. Bak Mert diye bir çocuk tanırım. Ben hayatımda böyle kalemi güçlü, sesinin rengi kadife sesli Mert Demir. Sana bayılıyorum, harikasın, muhteşemsin.
Belki Mabel diyordur Mert verme sakın ararsa telefona çıkma.
Yok diyemez. Mert delikanlı aslan gibi çocuk.
Sen bu gazla evlerinin önüne gidersin yemin.
Mabel. Ya evin önüne de gitmem de artık Mabel'den çıkmış. Ya. Kardeşim Sercan bir pot kırmayalım abi, şarkı kimin ya?
İkisinin beraber ortak imzası var.
İkisinin, evet.
Bak Mabel'le de Mabel'in de kalemi güçlü.
Peki gel Nihat.
Özellikle son bir şarkı yapmış.
Nihat.
Sarmaşık mı ne?
O şarkıyı antidepresanı unutturmak için yapmış diyorlar o şarkı
Bayılıyorum.
Evet.
içinde.
Bir an evvel çıktı antidepresan işte.
Ben yaşadığım müddetçe unutması mümkün değil. Ya şarkıyı bana <laughs> vereceksin.
Sanki çocuğu depresyona soktun çünkü arkadaşlarımız mikrofonu uzattığında hemen kaçtı sorulardan.
Çıkamaz, oradan çıkamaz. Çıkamaz çünkü. Hayır bir ara söyledi, şarkılar herkesindir, herkes okuyabilir dedi. Sonra ne oldu anlamadım yani.
Ama seni tahmin etmedi. Karşısına Nihat Doğan çıkacağını tahmin etmedi.
Hayır, hayır, hayır. Okuduktan sonra gittiler ona söylediler, çok da yumuşak geldi.
Evet.
Nihat.
Ona güzel geldi. Sonra ne oldu anlamadım yani.
Gel hayatımızda yeni bir sayfa açalım.
Açalım. Ben açmışım zaten, evlenmişim.
Antidepresanı. Hayır öyle değil.
Eşim var, Arzu.
Evet, çocuğum var.
Öyle değil. Bak bugün cuma.
Evet, bu arada Özcan Deniz'le biliyorsun ortak bir özelliğimiz var.
Evet.
İkimiz de İranlıların eniştesi olduk.
Evet. Konuştunuz mu bu konuda hiç?
Doğru.
Konuşamadık. Çünkü Özcan da bir kayıp, o da bir enteresan. O da yani üç.
Üçüncü hükümsüz.
Özcan Deniz de hükümsüzdür. Onu sadece bir diva kesin bitti.
Diva.
Diva, gerçekten Diva'ya çok kırıldım.
Diva altınları aldırtmıştır.
Halama kırıldım. Evet efendim.
Hayatımızda yeni bir sayfa açalım.
Açıyoruz.
Hatırlıyorum ben, sen bizim programa geldiğinde antidepresanı okuduğunda yine bir cuma günüydü.
Maşallah mübarek cuma.
Cuma, bak dinle dinle.
E ben cumaya geldiğim zaman Nihat Hatipoğlu diyorsun bana.
Cuma, Nihat hiç unutmuyorum. Cuma, cumartesi, pazar Twitter'da TT'deydin. Yemin ediyorum hiç unutmuyorum.
3 gün üst üste ya.
3 gün üst üste bütün Türkiye seni konuştu.
Tabii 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 doğru.
Kaldıramadılar, kendilerine gelemediler. Gel bugün, gel bugün.
Nasıl bir depresyona soksa o da deprem oldu zaten.
O aşkı başka bir şey.
O başka bir şey.
Evet.
Gel bugün şöyle bir şey yapalım seninle.
Ne?
Bir aşkın olayım diyelim mi?
Ha niye demeyelim biliyor musun?
<laughs> Niye demeyelim?
Ya açmayalım sayfayı.
Simge'nin. Ha.
Niye?
Şimdi şarkıyı yemeyelim. Şarkıyı okuduk stüdyoda. O kadar masraf yaptık.
Onu unutmaz
Şarkıyı
Sonra
kimse.
onu da hiç bilmiyorum.
Simge'nin sözlerini versek sana.
Aşkın olayımı da hiç bilmiyorum. Ben yok onu şeyle müzik olmadan olmaz. Bir müzik var mı?
Geliyor mu müzik arkadaşlar?
Belki hazırlarlar hemen arkadaş.
Yok şarkının gerçekten onu hiç bilmiyorum yani.
Tamam, belki arada bir reklama falan.
Bak, sana açayım mı sözlerini de?
Yok yok onu şimdi bak şeyin nakaratını biliyorum. Ne derler ona?
Antidepresan.
Antidepresan en azından orada da nakaratını söyledim.
Ha.
Bunun nakaratını da bilmiyorum.
Tam bunu sana bir dinleteceğiz.
Bunun A'sı, B'si, C'si de bir değişik bu şarkının. Yani aşkın olayım.
Belki reklama girdiğimizde arada.
Icardi'yi çok seviyorum. Salı günü şampiyonuz.
Hah.
Allah'ın izniyle Icardi tertemiz yapacak. Ayrı mesele. Şarkıyı da çok seviyorum.
Icardi için söyle.
Icardi için dediğim şampiyon yapacak öyle kuru kuruya sevemem ya söyleyeyim mi?
Tamam, arada sen hazırlanırsın. O arada okuturuz sana.
Mabel şarkı seninmiş.
Mabel'e taktı.
Mert Demir'le ikinizinmiş.
Çark etti.
Ya bunun numarası yok mu kardeşim? Arayalım şunu ya. Canlı yayında arayalım.
Evet, direkt numarası bende yok yani.
Mabel'in numarasını bulan bir sanatçı arkadaşımız.
İstersen DM'den yazalım biz.
Evet DM'den bize yazsın.
Ama sen DM'den yazdın mı sevgili Mabel, ben bu şarkıya talibim falan?
Vallahi bir şarkıyı... Yok hiç. Ya deli misin? Yarın der Nihat bana DM'den MM'den yürüdü mürüdü. <laughs> Dersene yapacağız Allah muhafaza yani.
Şarkıyı istiyorsun artık, bütün Türkiye öğrendi.
Evet abi.
Peki sen antidepresanı nasıl okumuştun? Bir hatırlayalım.
Bir hatırlayalım.
Bir gelsin dinleyelim. Tamam, birazdan geliyor ama...
Evet. Ara.